Selamünaleyküm arkadaşlar. Elişimatik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni atıp ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayalım çünkü beğeniler bizim için çok önemli. Arkadaşlar bugün beraber daha önce yapmış olduğum bir oyam vardı. Ee, ama iplerin ve kameranın azizliğine uğramıştım. Pek net olmamıştı. Ee, birçok yorum geldi. İşte yeniden çeker misiniz? Ee, işte göremiyoruz net olarak diye bayağı bir yorum aldım. Ben de bu yüzden tekrar o modelimi anlatmak istedim. Ama bu sefer farklı iplerle yapacağım. Aynı model ama ipler biraz daha kalın. Tekniği biraz daha anlaşılsın diye kalın ip tercih ettim. Şu iplerle arkadaşlar havlu kenarı yapılıyor biliyorsunuz. Tabanını şöyle örümcekli yapmıştım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar örümcek çektim. Bunu da anlatayım madem. beş zincir çektim. Şöyle örümceğimin şöyle beş zincir çektim. Örümceğimin tabanına battım. Şöyle küçük bir yuva elde ettim. Tekrar bir örümcek daha çekiyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç atladım. Dördüncüye battım. Tabanında bir değişiklik yok. Bizim için önemli olan yapraktı. O yüzden tekrar yaprak modelini anlatacağım inşallah. Çok beğenildi bu modelim. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize, ilginize çok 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 teşekkür ederim. Şimdi bu ipimi koparayım. Hemen yaprağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ipimi kopardım, yeşil ipimi. Şimdi birazcık kameramı yakınlaştırayım sizler için. Yapım aşamasını daha net görün istiyorum. Pembeden sonra mavi işlemişim. Hemen mavi ipimi tığıma doladım ve kapattım. Biraz daha kameramı yakınlaştırdım arkadaşlar, daha net görün diye. İpimi tığıma doladım. Şöyle örümcekli yuvamın ortasına battım. İpimi sabitleştirdim. Bir zincir çekiyorum.
Gördüğünüz gibi ipimi tığıma hiç dolamadım arkadaşlar. Aynı bu yuvaya battım, kapatmadım. Şimdi ipimi tığıma doluyorum. İlk ilmeğimi içinden geçirdim. Bakın yine iki tane ilmeğim kaldı. Şimdi tekrar ipimi tığıma doladım ve kapattım. Bu birinci sıramızdı. Şimdi tekrar ipimi tığıma hiç dolamadan şöyle şurayı çok merak etmişsiniz, göremiyoruz demişsiniz. Şöyle yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar, şurada bir boşluk görüyorsunuz. Şu, şu çıkıntı var ya, şu tığımın ucundaki buraya batırıyorsunuz, çekiyorsunuz. Bakın iki tane oldu. Şimdi bir tane daha şöyle görüyorsunuz şurada. Bakın çektim, kapatmadım. Üç tane oldu. Şimdi bu yuvama battım. Çektim, bakın dört tane oldu. Şimdi bu ilmeklerimi ikişer ikişer kapatıyorum. Bir, iki ve üç. Toplamda üç defa kapattım. Aslında şunu batarken nereye batıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Şu ipi çekiyorum ya, bakın. Bu çektiğim ip var ya. Şöyle göstereyim. Şu çektiğimiz ip var ya. Aslında tığımızı ona batırıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın şöyle. Tekrar ipimi tığıma hiç dolamıyorum. Hemen buradaki ipime battım ve çektim. Tekrar bir alttakine battım, çektim. Tekrar bir alttakine battım, tekrar çektim. Şimdi yuvadayım. Bakın beş tane tığımın üzerinde beş tane ipim oldu. Şimdi tekrar ikişer ikişer kapatıyorum. Bir nevi tunus işi olacak. Aslında nereye tığımızı batıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şu tığıma dolayıp çektiğim ip var ya, işte tığımızı oraya batıyoruz. Bakın hemen battım, çektim. Bir sonrakine battım, çektim. Bir sonrakine battım, çektim.
Bir sonrakine bakın beş tane ip dolandı. En son yuvaya da battım. altı tane ipim tığımda kaldı. Şimdi ikişer ikişer iplerimi alıyorum ve kapatıyorum. Bakın aynen şu şekil, tekrar göstereyim size. Şu ipimi tığıma dolayıp ilmeklerden geçirdiğim ip var ya, şimdi oraya batıyorum. Bakın alırken oraya batıyorum. Bir tanesini aldım. Bakın net görüyorsunuz. Bir tanesini daha aldım. Bakın burada net görünüyor arkadaşlar. İşte şurası. Bir tane daha aldım. Hemen alttakine görünüyor. Bir tane daha aldım. Bakın şu alttaki de görünüyor bakın. Şu baştaki değil, arkasındakini kavradım. Bakın çektim. altı defa ipim tığımın üzerinde. Şimdi yedi oldu. En son ikisi, hepsini ikişer ikişer alıyorum ve kapattım. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyorum. Tığıma ipimi hiç dolamıyorum. Şöyle bakın görünüyor, görünüyor arkadaşlar. Bakın şuraya batacağım. Battım, aldım. Tekrar şuraya batıyorum. Alıyorum. Tekrar şuraya battım. Aldım. Şimdi de sekiz tane oldu. İkişer ikişer kapatıyorum. Evet, yazma iplerimiz çok ince olduğu için bir önceki videomda net görünmemiş. Ama mantıkı anladığınızda rahatlıkla yapabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi bakın kapattım. Şurada şu sıra görünüyor ya arkadaşlar. Şu sıra. Bakın çıkıntıları görebiliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane var şu an. Şimdi onlara batacağım bakın. Birincisine battım, aldım. İkincisine de battım, aldım. Hepsini tek tek alıyorum. Şimdi ikişer ikişer kapatıyorum.
Yaprağım oluşmaya başladı. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Son sıramdayım artık. Şöyle tığımın üstüne on defa ip dolanacak. İkişer ikişer alıyorum ve kapattım. Bu yaprağım bitti arkadaşlar. Şöyle yaprağım oluştu bakın. İnşallah burada net görünüyordur. Şimdi daha net görebilmeniz için bir tane de sarı renginden yapacağım. Evet, sarı ipimi yuvama battım. Gördüğünüz gibi. Bir zincir çektim. İpimi tığıma hiç dolamadan tekrar yuvama batıyorum. Bakın iki tane ilmeğim oluştu. Şimdi bir tanesini aldım, kapatmadım. Şimdi ikisini birden aldım, kapattım. Şimdi arkadaşlar en çok sorulan soru, nereye battığınızı göremiyoruz diyorlar. Arkadaşlar tığımı battığım yer şu an ipimi dolayıp çektim ya. İşte o doladığım ipi alıyorum bakın. Yaptığınızda görünecektir. Şimdi bu öndekini değil arkadakini aldım. Ama kapatmıyorum. üç defa dolandı. Tekrar yuvaya battım. dört defa dolandı. Şimdi ikişer ikişer alıp kapatıyorum. Teknik bu arkadaşlar.
Şu tığıma dolayıp çektiğim ipe bu turda o iplere batıyorum. Bakın görünüyor zaten yuvası. Battım, aldım. Battım, aldım. Şu öndekine değil arkadakine battım, aldım. En son yeşil yuvaya battım. beş oldu. Şimdi ikişer ikişer alıyorum. Bakın yavaş yavaş oluşmaya başladı. Tekrar battım, aldım. Görüyorsunuz inşallah yuvaları net görüyorsunuz arkadaşlar. Battım, aldım. Tekrar, tekrar en son yuvaya altı tane oldu. Şimdi tekrar ikişer ikişer alıyorum. Bakın sarı ipten yuvalar daha net görünüyor. Şimdi tığıma ipimi dolamıyorum. Şöyle şuvaya batıyorum, çıkarıyorum. Bir sonraki yuvaya battım, çıkardım. Bir sonraki yuvaya battım, çıkardım. Bir sonraki yuvaya da bakın şöyle altı, toplamda yedi defa doladım. İkişer ikişer kapatıyorum. Kapattım. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Tığımın üzerinde toplamda on tane ip olacak şekilde yapıyorum. En son on tane ipim oluştuğu zaman hepsini tekrar ikişer ikişer alıp kapatıyorum ve yaprağım bitmiş oluyor. Tekrar görünen bu yuvalara batıyorum. Evet, kapattım. Son sıramdayım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, en sonda yuvaya battım ve on.
on tane ilmek şu an tığımın üzerinde. İkişer ikişer alıyorum ve kapatıyorum. İşte bu kadar arkadaşlar. İnşallah bu sefer net bir şekilde anlatabilmişimdir. Ama gerçekten çok güzel bir oya. Şöyle bu oyadan tabanını değiştirip güzel bir havlu kenarı da yapmayı düşünüyorum. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah net bir şekilde görebilmişsinizdir arkadaşlar. Yapmak isteyenlerin şimdiden ellerine sağlık diyorum. Kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.